Coindedik ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tekrar bir market değerlendirmesi yapacağız. Bir önceki videomuzdan sonra markette gelişmeler ne yönde olmuş, bunları konuşacağız ve birkaç tane altcoin için birkaç tane altcoin için bir destek direnç oluşturup kendim için de alım bölgelerimi göstereceğim sizlere. Yavaştan başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, doların dominansının durumu bu şekilde. Destek koymuştuk diğer videomuzda. Dün çekemedik videomuzu. Bir önceki videomuzda desteğimizden tepkisini almış. Burayı kıralım zamanından sonra buraya bir destek koymuştuk. Bu desteğimizden tepki alıp daha sonrasında burayı direnç olarak kabul edeceğini söylemiştik. Görüyorsunuz kapanışında buranın altında yaptıktan sonra aşağı doğru geri çekilme yaşamış ve daha sonrasında burayı kırmayı başarmış. Yatay direncine doğru ilerlemiş bir dolar U S D T dominansı görülmekte. Bunun arkadaşlar bu direncini de e, aşamadığını, aşağı doğru hareketini aldığını görüyoruz. Bunun yükselmesinin bir, bir sebebinde arkadaşlar ben doların geçenlerde U S D T basıldığını biliyorsunuz. Bunun sebebinin de etkili olduğunu düşünüyorum bu konuda. Çünkü altcoin'lerden çıkan parayı gözlemlediğimde çok fazla bir miktar olmadığını görüyorum. Yani şundan şunun yükselişi altcoin'lerde daha fazla para çıkışına sebebiyet verebilirdi ancak gördüğünüz gibi fazla bir para çıkışı olmadı altcoin'lerde. Desteğine e, ulaşamadan altcoin'lerin para girişi devam etmekte görüyorsunuz. Onun dışında market, toplam markete geliyorum. Toplam marketteki para grafiğine baktığımız zaman desteğimiz çok güzel çalışmış ve markete para girişleri devam etmekte. Bitcoin'e gelen parayı gözlemliyorum. Bitcoin'e giren parada arkadaşlar desteğim, bu desteği ben yeni çizdim. Geçen videomuzda olmaması gerekli. Bunu yeni ekledim. Artık yeni bir desteğimiz var Bitcoin'e giren parada. Eğer Bitcoin'den para çıkışları gerçekleşirse bu desteğin çalışacağını düşünüyorum. Altcoin'lere giren paraya bakacak olursak arkadaşlar, altcoin'lere para, para girişleri devam etmekte.
Şuradan itibaren çok güzel yükseliş gördüğünüz gibi para girişleri oradan itibaren şu kırılımdan kırılımımızdan itibaren videoyu çekmeye başladığımız zaman bakmak istiyorum. Şuralarda falan da herhalde. Gördüğünüz gibi altcoin'lere para girişleri devam ediyor. Düzeltme yapa yapa. Bitcoin dominansına bakalım arkadaşlar. Dominans çok fazla. Ee, aşağıda görüyorum ben dominansı. Desteğine yatay bir destek oluşturmuştuk videomuzda. Bu desteğine geldi. Buradan tepki alması çok olası benim için. Şöyle yakınlaştırayım. Şu sarı bölgeden tepki alması Bitcoin dominansının e, çok olası olarak görüyorum. Çünkü çok güçlü bir destek olarak kabul ediyorum ben burayı. Bitcoin'in fiyatında arkadaşlar, Bitcoin'in dominansı bu destekten seker yukarı doğru bir hareket yapacak olursa bu Bitcoin hakimiyeti nasıl çalışır? Biraz da buna bakmak lazım bu konuda. Bitcoin dominansı yükselir, yükselirse arkadaşlar Bitcoin'in fiyatında da yükseliş görürsek altcoin'lerde düşüş gözlenir. Bitcoin dominansı yine yükselirse diye konuşuyorum. Düşüş Bitcoin fiyatında olursa hızlı bir düşüş görebiliriz e, altcoin'lerde. Yani Bitcoin fiyatında da bunun buradan ben e, yükseleceğini, e, en azından bir tepki alacağını düşünüyorum. Bu yüzden Bitcoin fiyatını inceleyeceğim. Eğer fiyat e, yükselirse altcoin'lerde düşüş gelir. Eğer fiyat düşerse altcoin'lerde daha kötü düşüşler görebiliriz. Eğer fiyat sabit kalır, şu aralıkta devam ederse de aynı şekilde altcoin'lerde de sabit hareketler gözlenebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bitcoin dominansı eğer bu bölgenin altında dört saatlik mum kapanışı yaparsa o zaman e, bizim altcoin'lerimiz için güzel haberler gelebilir. Çünkü e, alt Bitcoin e, dominansının düşüşünde, Bitcoin fiyatının yükselişinde altcoin'lerde çok hızlı yükselişler beklenir. Ben arkadaşlar birkaç tane altcoin içinde gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Mina için mesela günlükte bakmak istiyorum Mina'ya. Bu bölgeyi kademeli alım için ilk bölge olarak belirledim. Bakın dört bin üç yüz on beş fiyat seviyesi koymuşum oraya. Daha sonrasında üç bin dokuz yüz altı da aynı şekilde ikinci alım bölgesi, spot alımlar için konuşuyorum.
En son alım bölgesi için üç, üç nokta kırk seviyesi. Yani beş bin liram varsa atıyorum yine için ayırdım. Şu bölgeden bin liralık, daha sonra kalanları da bu şu iki bölge için paylaştırırım ya da bin lira yerine şu bölgeden iki bin liralık gibi bir alım değerlendiririm. O risk analizi, risk iştahı size kalmış. E, parçalı alım yapmak bu şekilde oluyor. Mina'nın dışında arkadaşlar M BOX var. Şu an e, fiyatının destekli olduğunu düşündüğüm ve güzel bir alım noktası olarak değerlendirebileceğim bir coin. Şu yeşil bölgeden, yeşil fiyatı görüyorsunuz. Bu bölgeden ben bir miktar alım gerçekleştireceğim. Sizle diğer videomda da bu gerçekleştirdiğim alımların ne durumda olduğunu paylaşacağım. Mina dedik, M BOX dedik, F T M grubumuzda, Telegram grubumuzda paylaşmıştık arkadaşlar şu desteği, e, şu grafiği. Ondan sonra bir yükseliş gö-, görüyorsunuz. Şu dest, trend desteği arkadaşlar benim için önemli. Buradan fiyatın az bir şey geri çekilme durumunda değerlendirilebilir diye düşünüyorum. F T M'de aynı şekilde. Casper'a bir de bakmak istiyorum. Casper'da e, son zamanlarda Twitter hesabı gayet güzel haberler paylaşmaya başladı. Casper için arkadaşlar e, bu, bu şekilde anlaşmalar, iş, işbirlikleri gelmeye devam ederse çok güzel fiyatlanmalar yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü uzun süredir e, gördüğünüz gibi günlüğe alayım grafiği, çok uzun süredir düşüşte olan, düşüş trendini koruyan bir kripto para. Ama dediğim gibi Casper elinde bulundurmakta, güzel yerlerden alım yaparak elinde bulundurmakta fayda var. Daha sonrasında arkadaşlar Enjin bugün güzel bir haberi vardı. Telegram grubumuzda paylaştık. Enjin içinde fiyat burada. Şu desteğe tekrar inmesi durumunda güzel değerlendirilebileceğini düşünüyorum ben. Şöyle de bir şöyle. Yani şurada denk gelmez. Şurada tekrar bir desteğe temas gelir. Fiyat aynı şekilde buradan alacaksınız diye bir şey yok. Yani trend desteği üzerinden almanız daha doğru olur diye düşünüyorum. Onu da belirteyim.
S H I B arkadaşlar, S H I B'e bakalım. S H I B için öngördüğüm bir tepki almasını öngördüğüm bir nokta olarak burayı paylaşmıştım. Ee, Telegram grubumuzda. Gördüğünüz gibi bu noktadan da gerçekten güzel bir dönüş olmuş, tepki almış. yüzde yirmi bir artış gerçekleştirmiş S H I B. Bu bölgeden alır mıyım? Tekrar bir şu trend desteği üzerine teması halinde ya da fiyatın tekrar yatay desteğine gelmesi halinde ben S H I B için alım gerçekleştirebilirim bir parça. Mina'yı söyledik arkadaşlar. F T M'yi söyledik, Mbox'u söyledik ve S H I B için biraz konuştuk. Onun dışında arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.